Selamlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. on altıncı soruyla devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Kırmızı, mavi, sarı ve yeşil renkli çemberler büyüklük sırasına göre dizilmiş. dört çember merkezleri çakışacak şekilde üst üste rastgele yerleşiyor. Görüntü bu şekilde oluyormuş arkadaşlar. Yukarıdan bakıldığında sadece iki rengin göründüğü kaç farklı durum oluşabilir. Şimdi nasıl yapalım? Kırmızıyı en üste koysam arkadaşlar ben diğer üçü de gözükmez. Yani iki renk gözükmez. Demek ki kırmızıyı en üste koymayacağım. Peki maviyi en üste koysam. Hemen onun altına kırmızıyı koysam. Sarı ve yeşili böyle koysam. Yukarıdan baktığınızı düşünün arkadaşlar, ne görürsünüz? Maviyi ve kırmızıyı görürsünüz. Çünkü sarı ve yeşil kırmızının altında daha küçük oldukları için gözükmezler. Mantıklı mı? Evet, bu şekilde devam edeceğim. Peki en üstte mavi, ikinci sıraya kırmızı, yeşil sarı koyabilir miyim? Bu da bir ihtimaldir. Sonrasında mavi, sarı, kırmızı, yeşil koysam ne olur? Mavi sarıyı kapatır, kırmızı yeşili kapatır. Mavi ve kırmızıyı görürsünüz arkadaşlar sadece. Doğru söylüyor muyum? Bakın bir şöyle düşünün. Mavi sarıyı kapatıyor, kırmızı da yeşili kapatıyor. Sonrasında aynı taktiğe devam edeyim. S ile Y'nin yerini değiştirdim. Mavi, yeşil, kırmızı, sarı yaptım arkadaşlar. Sonrasında kırmızıyı en alta koyayım. Yani maviyi en üstte, kırmızıyı en alta koyarsam mavi, yeşil ve sarıyı kapattığı için mavi ve kırmızı gözükür yine. Ve aynı mantıkla sarı, yeşil, kırmızı. Böylelikle ne yaptım? Maviyi altı kez en üstte koymuş oldum. Bunu bir ayarladım. Sonrasında sarıya geçeyim arkadaşlar. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi koysam kimler gözükür? Sarı ve kırmızı gözükür. Yeşil ve mavi gözükmez. Onlar kendi arasında yer değiştirebilir mi? Evet, onlar da kendi arasında yer değiştirebilir. Bu da cepte. Sonrasında şöyle yapsam sarı, sonrasında yeşil, kırmızı, mavi yapsam bakayım bir. Sarı ve yeşil gözüküyor. Sarı yeşil yaptım. Doğru mu arkadaşlar bakalım. Ee, sarıyı koydum. Yeşili kapattı. Kırmızı da maviyi kapattı. Sarı ve kırmızı gözüküyor. Bu da tamam. Sonrasında yeşilleri üste koyayım bakayım. Yeşil, kırmızı, sarı, mavi yapayım. Bir de yeşil, kırmızı, mavi, sarı yapayım. Böylelikle sadece yeşil ve kırmızı gözüküyor. Mavi ve sarı gözükmüyor. Bundan da başka ihtimal göremiyorum şu an. altı, üç, iki toplarsam on bir yapıyor. Sadece sayma sorusuydu arkadaşlar. Birazcık uzun bir soruydu. Umarım anlatabilmişimdir. Üstten baktığınız zaman genelde kırmızıyı e, diğerlerini kapatarak kullandım ilk başta. Sonrasında renkleri birbirine kapattırdım. Bu şekilde devam ettim. Evet, tamamen yazma sorusu gibi oldu. on yedinci soruda arkadaşlar bize bir limit vermişler. Bu limit değerinin aynısını bir yerde daha kullanabilir miyim? Evet, kullanırım. Bakın x kare eksi bir çarpanlarına ayrılıyor. Limit x bire giderken x eksi bir çarpı x artı bir fx artı l eşittir üç diyor. Şimdi dikkatli bakarsanız arkadaşlar bizde ne var? Limit fx x eksi bir. Peki şurası ne olmuş oluyor arkadaşlar? Şöyle.
Verdikleri ifadenin tam tersi mi? O zaman burası L değil de bir bölü L oluyor. X gördüğüm yere de bir yazıyordum. bir yazarsam bir bir daha iki artı L eşittir üç yaptı. Gördüğünüz gibi fx bölü x eksi bir bende yoktu. Ben de x eksi bir bölü fx'i aldım. L yerine bir bölü L yazarak soruyu çözmeye çalıştım. Hadi payda eşitleyelim. iki artı L kare eşittir üç L. Doğru oluyor mu bakalım. iki bölü L, L kare üç L. Tamamdır. Sonrasında arkadaşlar üç L'yi sola attım. L kare eksi üç L artı iki eşittir sıfır. Çarpanlara ayırırsam L eksi iki, L eksi bir eşittir sıfır. L de buradan bir iki bir de bir olur. Toplamı da arkadaşlar üç olur. Ya da direkt kökler toplamından eksi b bölü a'dan da yapabilirdiniz. Sonrasında diyor ki m ve n pozitif gerçel sayılar olmak üzere sürekli diyor. Sürekli fonksiyonsa arkadaşlar n'ye otomatikman üç yazmam lazım. Neden? üçten başka bir sayı yazarsam bakın sallıyorum sıfır yazayım. O zaman ne olur? Fonksiyon sıfıra kadar gelir. sıfır ile üç arasında bir boşluk olur. Kopukluk olmaması için, sürekli olması için arkadaşlar n kesin üç. Bu cepte. O zaman bakın gerçekten üç koyunca sağ ve sol limitler aynı çıkıyor. üç koydum altı. üç koydum dokuz eksi altı artı üçten sağladı arkadaşlar. N kesin üç. Sonrasında m'nin sağına soluna bakayım. M koydum. M kare eşittir iki m oldu. Buradan arkadaşlar m kare eksi iki m eşittir sıfır. M parantezinde m eksi iki eşittir sıfır. M buradan sıfır veya iki. Pozitif dediği için sıfır almıyorum. M'yi de iki aldım arkadaşlar. Böylelikle her şey yerine oturmuş oldu. Şurası da iki. iki artı üç f beşi soruyorlar. F beş üçten büyük olduğu için burada yerine koyacağım arkadaşlar. beşin karesi iki çarpı beş artı üç. yirmi beş eksi on artı üçten on beş. on sekiz. on sekizinci sorunun cevabı da on sekiz çıkmış oldu. Neden buraya üç vermişim? Başka bir sayı versem kopukluk olacak. Süreklilik bozulmasın diye öyle yaptım. Evet. Tamamdır. Burada ne diyor? Türev al diyor. Gelin alalım. F türev x. Ne yapıyorduk? N başa düştü. X üzeri n eksi bir artı n eksi bir başa düştü. X üzeri n eksi iki. Ne yaptım? Başa attım. Bir tane küçülttüm değerli arkadaşlarım. Şimdi ikinci türev alacağım. F türev iki x eşittir. N çarpı bu sefer n eksi bir başa düştü. Burası x üzeri n eksi iki artı. Burası n eksi bir çarpı n eksi iki çarpı x üzeri n eksi üç. Bir tane küçülttüm gördüğünüz gibi. bir koyunca on sekiz çıkıyormuş. Hemen şu x'leri bir yapıvereyim. Bu x'leri bir yaptım arkadaşlar. Daha hızlı olalım diye. E birin her kuvveti zaten birdir. O zaman elimde ne kaldı bakın. N çarpı n eksi bir artı n eksi bir çarpı n eksi iki eşittir on sekiz. Dağıtayım. N kare eksi n. N kare eksi üç n artı iki eşittir on sekiz. Buradan da iki n kare eksi dört n. on sekiz bu tarafa attım. Eksi on altı eşittir sıfır. Her tarafı ikiye böldüm. N kare eksi iki n eksi sekiz eşittir sıfır yaptı. Çarpanlara ayırsam n eksi dört, n artı iki sıfır. Buradan n dört ya da eksi iki çıkar. N pozitif bir sayıydı o zaman eksi iki alamam. N dörtmüş değerli arkadaşlarım. Yani fonksiyonumda X üzeri dört artı x küp. F ikiyi soruyor. Gittim x yerine iki yazdım. iki üzeri dört on altı, iki üzeri üç sekiz, toplarsam da yirmi dört olmuş oldu. <clears throat> Evet, bir grafik yorumlama sorusu arkadaşlar. Fonksiyonu vermiş. Diyor ki f türev x sıfır büyüktür sıfır eşitliğini sağlayan iki tane tam sayı değeri vardır diyor. Bakalım. Fonksiyonda ne yapıyoruz? Tepe ve çukurlara bakıyoruz. Doğru mu? Tepe ve çukurları bunun ne arkadaşlar? üç ve beş, demek ki burada türevi sıfır olmuş. sıfır üç arasında peki fonksiyonumuz ne olmuş? Tek tek yazmamız gerekirse bir var, iki var. Şöyle daha rahat anlatırım. Fonksiyon birden geçerken yokuş yukarı çıktığı için pozitif. O yüzden bunu alabilirim. bir. ikide de aynı durum var. üçte tam sıfır çünkü tam tepe noktası. Orada limit sıfır. dörtte aşağı doğru indiği için arkadaşlar negatif. beşte tam sıfır ve altıda da arkadaşlar zaten altı bu aralıkta yokmuş, onu alamıyormuşum. bir, iki, üç, beş. Kaç tane buldum arkadaşlar? dört tane. Burada kaç tane yazıyor? iki tane yazıyor. O zaman bir numara yanlış. Türevinin sıfırdan küçük olduğu ve eşit olduğu yerler diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, bir kere sıfır olduğu yerler üç ve beş. Onları direkt aldım. Ve dört numaraya bakarsanız fonksiyon yokuş aşağı gittiği için, eğimi azaldığı için buralarda arkadaşlar negatiftir. Yani onu da aldım. üç, dört, beş gerçekten üç tane nokta var. O zaman ikinci öncül doğru. Ve üçüncü öncül türevi sıfır yapanlar tepe ve çukurlar demiştim. üç ve beş. Kaç tane var? iki tane var. Yani bu da doğru. Cevabım da iki, üç olmuş oldu arkadaşlar ve yirmi Edirne'ymiş. Neye bakıyoruz? Yokuş yukarı mı gidiyorum? Yokuş aşağı mı gidiyorum? Fonksiyon tepe veya çukur mu? Bunlara dikkat edin. Yokuş yukarı gidiyorsam türev sıfırdan büyük. Yokuş aşağı iniyorsam arkadaşlar fonksiyonun türevi sıfırdan küçük ve tepe ve çukurlarda f türevi x eşittir sıfır diye aklınızda kalsın. Bu şekilde bakarsanız bu soruları kaçırmazsınız. ÖSYM'de böyle bir şey sorabilir. Evet, bunlar ne diyor bakalım. Dik koordinat düzleminde fx eşittir x küp fonksiyonunun grafiği verilmiş. A B kenarı f fonksiyonunun grafiğine D bir noktası teğetmiş. T etmiş. A noktasının ordinatı da altıymış. Yani burası altı mı? A noktasının ordinatı diyor. A noktasından geçiyor mu bakayım bir? Hayır. D bire birde teğet, altıda ne olduğunu bilmiyorum. Tamam. Öncelikle neyi biliyorum arkadaşlar ben? Şurada bir doğrum var. Şöyle şunu bir anlayayım. Şurası şöyle dik. Şu doğrunun ben denklemini bulabiliyorum. Önce bir türev aldım. F türev x eşittir üç x kare. X yerine de bir yazdım çünkü bir bir noktasında teğet. F türev x bir koyduğumda üç. Yani A B doğrusunun eğimi, A B için konuşuyorum arkadaşlar. A B doğrusunun eğimi üç. Yani üç x artı n. Aynı zamanda nereden geçiyor A B doğrusu? bire birden geçiyor. Yani üç artı n eşittir bir. Yani n de buradan eksi iki. Yani benim A B doğrusu aslında üç x eksi iki şeklindeymiş. Ve bu bir yerde arkadaşlar ne çıkmış? üç x eksi onun üzerinde mi diye bakıyorum. Evet. Bir yerde ne çıkmış arkadaşlar bu? A noktasının ordinatı altı. altı çıkmış. Gidip bakalım. Nerede altı çıkmış? üç x eksi iki eşittir altı. üç x buradan sekiz. X de buradan sekiz bölü üç. Nereyi sekiz bölü üç bulmuş oldum ben? Şu arkadaşın şurasını sekiz bölü üç bulmuş oldum. Buna gerek var mı arkadaşlar? Şimdi ona bakıyorum. Bakalım.
A noktasının ordinatı altı demiş. Ben de bunu buldum. Sonrasında dik üçgeni vermişler. A B C üçgenin alanını soruyorlar. Direkt şu noktayı bulabilir miyim? Bulabilirim. Sonrasında bir bir noktası var. altı noktası var. Oradan devam edebilirim. Bir saniye. Selamlar arkadaşlar. Küçük bir ara verdim. Hemen şunu düzelteyim. Bu soruyu, yirmi birinci soruyu baştan alacağım arkadaşlar. Dikkatim dağıldı. Şimdi sizin de kafanızı karıştırmak istemiyorum. Çok uzattım çünkü daha kısası var bunun. Şimdi yirmi biri baştan alıyoruz. Gelin birlikte. Şimdi öncelikle A B doğrusunun eğimini nasıl bulacağız? Türev alırım. F türev x'i aldım. Bu da üç x kare. F türev biri de koydum çünkü o noktadan geçiyor. üç. Demek ki bu arkadaşın eğimi üç. Eğim ne demek arkadaşlar? Şuradaki açının tanjantı. Tamam, güzel. A noktası onun üstünde değil çünkü ben az önce yanlış söyledim az daha. Bu e, tan alfanın değerinin ne olmasını bekliyorum? üç. O zaman şuraya h diye vereyim. A H'nin uzunluğu zaten altı. Çünkü A'nın ordinatı altı. E şu B H ne olmak zorunda? iki olmak zorunda arkadaşlar. Neden? Çünkü karşı bölü komşusunun üç çıkmasını bekliyorum. altı bölü iki. Tamam. Yani eğimi türevi burada kullandım sadece. Türev üç. Doğru denklemini yazmaya gerek yok. Ben boşuna yazıyordum az önce. Burası altı, burası iki. Dikten dik indim arkadaşlar. altının karesi o zaman otuz altı. iki. H C ne olacak? on sekiz. Çünkü iki kere on sekiz otuz altı. altının karesi. Böylelikle tabanım yirmi, yüksekliğim altı ve bu, bu üçgense on kere altıdan altmış yapıyor. Sadece türevi nerede kullandım? Şu alfa açısının tanjantını buldum. O da nasıl? O fonksiyonun arkadaşlar o noktadaki türevini aldım ve yerine koydum. Böylelikle tanjantını bulmuş oldum. Tamam. Diğer türlü uzatma oluyor. Gerek yok. Öyle de yaptıydım ama uzunmuş o. Tamam. Evet, burada ne diyor? Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx x kareymiş. Y eşittir altıymış. Burada şunu yapalım arkadaşlar. Şimdi şuraya a dersem burası da a yapar. O zaman fonksiyonu da yerine koyarsam şurası a kare yapar. Peki normalde şu uzunluk kaç birim arkadaşlar? altı birim. E, C'den aşağı indiğimdeki a kare ise demek ki şu boşluk ya da şu boşluk B C fark etmez. Bu da altı, altı eksi a karedir. Peki dikdörtgenin alanı nasıl bulunur arkadaşlar? Uzun kenar çarpı kısa kenar. Ne deniriz? Dikdörtgenin alanı en çok. En çok en az sorularında ben size ne diyorum? Türev alın diyorum. Önce çarpalım. altı a eksi a küpün alabileceği en büyük değer için türev alırız arkadaşlar. altı a'nın türevi altı eksi üç a kare eşittir sıfır. Sonrasında buradan altı eşittir üç a kare, demek ki a kare eşittir iki. A da buradan kök iki. Pozitif tarafta olduğu için kök ikiyi aldım. Eksi kök ikiyi almadım. Burası kök iki ise değerli arkadaşlarım, şurası artık bize göre ne olmuş oluyor? Kök ikinin karesinden iki. Burası da dört. Mavi arkadaşın alanı dört çarpı kök ikiden dört kök iki oldu. Tamam. Ne yaptık? En az en çok sorularında fonksiyonu yazdık, sonra türevini aldık. Sürekli bir f fonksiyonunun A B kapalarında ortalama değeri buymuş. Yerine yazacağım herhalde sadece arkadaşlar. B gördüğüm yere m, A gördüğüm yere bir yazıyorum. Bakın ne oluyor? bir bölü m eksi bir integral birden m'ye x kare dx eşittir yediymiş. Gelin önce integral alalım. Şunu aynen yazdım. X karenin integrali nedir arkadaşlar? X küp bölü üç. Önce m koydum.
M küp bölü üç eksi bir bölü üç eşittir yediymiş. Sonrasında şöyle bir bakın arkadaşlar. M küp eksi biri şöyle yazayım. M eksi bir çarpı üç eşittir yedi. İşlemleri yapacağım. M küp eksi bir açılabilir arkadaşlar. Nasıl açıyoruz? M eksi bir, M kare, M artı bir. Formülü bilmeyenler dikkat. A küp eksi B küp nasıl açılıyor? A eksi B, A kare artı A B artı B kare. Bir de hadi bunun artılısını yazıyoruz. Bunun artılısı da ne? A artı B, A küp eksi A, aman, A kare eksi A B artı B kare. Ezber bilmiyorsak şunlara dikkat edelim. Son hafta yapalım. Çarpı üç eşittir yedi. Bunlar birbirini götürdü. Sonrasında bir içler dışlar yapıvereyim. M kare artı M artı bir eşittir yirmi bir. yirmi biri sol tarafa attım. Evet. M kare artı M eksi yirmi eşittir sıfır. Buradan M artı beş, M eksi dört sıfır. M ya eksi beş ya da dört. M pozitif bir sayı arkadaşlar. Diyor mu öyle demiyor ama birden eksi beşe bir aralık olmayacağına göre birden dört olur. Demek ki M dört. Tamam, çünkü bir eksi beş kapalı aralığı olmayacağına göre bir dört kapalı aralığıdır o. Tamam. yirmi üç denizde formülü yerine koydum arkadaşlar. Mavi boyalı bölgenin alanı yeşil boyalı bölgenin alanının iki katı. Yani şurası iki A ise şurası A. Tamam. E nereden nereye diyelim? A olsun B olsun. İntegral A'dan B'ye siyah olan fx. Fx dx eşittir iki A. E diğerini de yazayım. A'dan B'ye fx dx ama fx'in başına ne koymuşlar? K fx dx eşittir bu da bütün alan. A artı iki A'dan ne yapar? üç A yapar arkadaşlar. Peki integralde şöyle bir bilgi vardı. İçerideki çarpım halindeki sabit sayı ne oluyordu? Şöyle A'dan B'ye dediğimizde şu fx K kendini dışarı atıyordu. Doğru mu? Dışarı atabiliyor. Yani şöyle olabiliyor. İntegral iki x dediğinizde aynı zamanda yazamadım. Şuna eşit oluyordu. Hatırladınız mı? iki integral x. Yani sabit sayı kendini dışarı atabiliyor. O zaman alt alta bölersem şunlar zaten birbirini götürecek. bir bölü k eşittir. A'lar birbirini götürecek. iki bölü üç. İçler dışlar yaparsam K da buradan üç bölü iki çıkacak arkadaşlar. Tamam, taktiğimiz bu. Ya da direkt ezberden hocam bütün alan üç A, burası iki A, üç bölü iki diyeceğim diyenler de olabilir. Herhangi bir sıkıntı yok. Nasıl isterseniz paşa gönlünüz bilir. Evet, yirmi beşinci soru bir değişken değiştirme sorusu. Nereye u diyelim değerli arkadaşlarım? Hadi gelin şuraya bir u diyelim. U eşittir bir eksi iki x. Her tarafın diferansiyelini aldım. Du eşittir eksi iki dx. Dx'i yalnız bırakacaksam her tarafı eksi ikiye böldüm. Yani dx dediğim arkadaş du bölü eksi ikiymiş. O zaman integrali baştan yazalım. Eksi birden, ha, eksi bir yazmıyoruz. Sınırları değiştireceğiz. Affedersiniz. Sınırları da değiştirelim gelin. Ne yapacağız? X yerine önce iki koydum. iki koyarsam ne yapar? Aşağısı eksi üç yapar. Sonrasında eksi bir koyarsam eksi birden yukarısı üç yapar. F U dx gördüğüm yere ne yazıyorum? Du bölü eksi iki ve sonrasında da ne oluyor?
Burası da on oluyor. Şimdi bu eksi ikiden kurtulmak için ne yaparım arkadaşlar? Her tarafı eksi iki ile çarparım. Şuraya da eksi iki ile, şuraya da eksi iki ile çarpayım. Bunlar birbirini götürdü. Yani ben ne bulmuş oldum? Eksi üçten üçe f u'du eşittir eksi yirmi. Şimdi eksi üçten üçe biz yeşil ve mavi, şuna y şuna da m diye vereyim. Yeşil ve mavi alanlarının farkının mutlak değeri diyor. Biz bunu nasıl buluruz arkadaşlar normalde? Y yukarıda olduğu için y eksi m'yi sorarız normalde. Peki integral alınca ne çıkmış? Çünkü bir y yukarıda diye artı, m aşağıda diye eksi koydum. Normalde ben integrali ne buldum? Y eksi m'yi eksi yirmi buldum. Ama bunlar ne istiyor? Yeşil ve mavi böyle alanların farkının mutlak değeri diyor. O yüzden ben de mutlak değer için aldım ve cevabım yirmi çıkmış oldu arkadaşlar. Ne oluyor? Eksi üçten üçe bakın sınırlar sağlıyor. Yeşil bölge y, mavi bölge x ekseninin altında olduğu için eksi m dedim. Y eksi m bana göre eksi yirmi çıkıyor. Ama mutlak değer sordukları için iki tarafı da mutlak değer aldığım için artı yirmi çıkıyor. Ve böylelikle yirmi altıncı soruya geçiyoruz. Bir fx bir de f türev x vermişler. Bu arkadaşları yazabilir miyim ben? Yazabilirim. Bakın kırmızı doğru diyeyim artık ona. F türev x doğrusu. bir verdiğimde iki, iki verdiğimde dört, sıfır verdiğimde sıfır. O zaman bu direkt iki x'tir arkadaşlar. E o zaman diğer arkadaş da bir verince bir, iki verince iki ise o da direkt x karedir. sıfıra sıfırdan geçtiği için yanında artı c de yok. O zaman fx'i buldum. F türev x'i de buldum. Yeşil boyalı bölgenin alanını nasıl bulurum? Sınırlar sıfırdan ikiye. Üstteki eğri yani kırmızı eğriden alttaki eğri yani parabolü çıkardım. İşlem yapıyorum. iki x'in integrali x kare, x karenin iki, x küp bölü üç. Sınırlar iki ve sıfır. iki koydum. dört eksi sekiz bölü üç eksi sıfır koyunca sıfır çıkıyor. dört kere üç on iki. dört bölü üç bunun cevabı. O da Ceyhan oldu arkadaşlar. Nasıl buldunuz hocam derseniz eğimini buldum bu arkadaşın. Eğimi iki. E sıfır sıfırdan geçtiğine göre iki x. Diğeri de arkadaşlar bir verince bir, iki verince dört çıkıyor ve orijinden geçiyor. O da x kare parabolü. Ondan sonra da zaten yerlerini yazdım. Üstteki eğriden alttaki eğriyi çıkardım. yirmi yediye bakalım. R iki şurası herhalde. Şurası bir, şurası bir. R bir altı birim. Sayı verdim geçtim arkadaşlar. Hiç katmat vermedim. Şurası altı yarıçap olduğu için. O zaman şurası doksan. Şuraya dikkat. X diyeyim şuraya. X kare artı ikinin karesi yani dört eşittir otuz altı. altının karesi olduğu için Pisagor yaptım. X kare buradan otuz iki. X de dört kök iki çıktı. Şöyle bir şey insem aşağı doğru. O zaman burası dört kök iki. Burası iki. E bu yarıçap olduğu için altı. Burası da dört. Şu küçük yere de B diyeyim arkadaşlar. Şurası da artık bana göre dikdörtgen olduğu için doksan. Yani ben tanjant A B C dedikleri yer alfaymış. Alfa yerine ne yazabiliyorum? Tanjant doksan artı B. Peki tanjant doksan artı B'yi ne yapıyoruz? İkinci bölgede olduğu için arkadaşlar bir kere eksi. E, doksan dereceyi görünce tanjant kendini kotanjant yapıyor. Aslında benim aradığım şey eksi kot B'ymiş bu dik üçgende. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşı. dört kök iki bölü dört yapacağım ama başında eksi olacak. Bunlar birbirini götürdü. Cevabım da eksi kök iki çıktı değerli arkadaşlarım. Okey miyiz? Siz de bir bakın. Tamam, ne yaptım? Şurası bir bir olduğu için iki. Şuraya altı diye verdim. Burası dört kök iki. O zaman burası dört kök iki. Burası iki ise burası dört. Şurası doksan olduğu için şu açının kotanjantı büyük açının tanjantına denk geldi. Ben de çözdüm. Evet. iki tan kare üç sek. Böyle sorularda ne yapacağız arkadaşlar? Bildiğimizde tan kare gördüğüm yere ben ne yazabiliyorum? iki sin kare x bölü cos kare x. Bunu açtım. Sek gördüğüm yere ne yazabiliyorum? üç çarpı bir bölü cos x ya da direkt şöyle yazıvereyim. üç bölü cos x. Tamam mıyım? Sonrasında içler dışlar yapayım. Hadi daha rahat anlatayım. iki sin kare x çarpı cos x eşittir üç cos kare x. Sonrasında cos x sıfır olamayacak çünkü paydada. Demek ki cos x'e bölebilirim her tarafı. Cos x'e bölersem şunlar gitti. iki sin kare x eşittir üç cos x. Sin kare gördüğüm yere ne yazabiliyordum arkadaşlar? bir eksi cos kare x yazdım. Buradan da üç cos x. ikiyi dağıttım. iki eksi iki cos kare x eşittir üç tane cos x. Ne yapayım? Hepsini sağa atayım, daha rahat çözeyim. iki cos kare x artı üç cos x eksi iki eşittir sıfır. Nasıl ayrılır çarpanlarına bakın bakayım. iki cos x eksi bir cos x artı iki. Şunu bir daha yazacağım. Ya, bu nasıl yazı? Cos x artı ikiyi. Doğru ayırdık mı kontrol edin. Çarptım iki cos kare x çarptım dört, üç. Herhangi bir sıkıntı yok. Buradan cos x bir bölü iki gelir. Buradan da cos x eksi iki gelir. Kosinüs negatif çıkamayacağı için bunu eledim. Şimdi de cos x'in bir bölü iki çıktığı yerlere bakmaya gidiyorum arkadaşlar. Kosinüs ne zaman bir bölü iki çıkıyordu? altmış derecede mi? O zaman x, x eşittir altmış artı üç yüz altmış k ya da x eşittir eksi altmış artı üç yüz altmış k. Birincisinde k'ya sıfır verirsem x altmış, bir verirsem dört yüz yirmi. dört yüz yirmiyi siliyorum çünkü sıfır üç yüz altmış arasındaymışım. İkincide bir yazarsam k yerine üç yüz, iki yazarsam altı yüzlü bir şey yazmaya gerek yok. Çünkü üç yüz altmışın dışına çıkamıyorum. Yani bir altmış bir de üç yüz sağlıyor demek ki cevabım Bursa seçeneği. Şöyle çözenler de olabilir. E hocam kosinüs bir birinci bölgede bir dördüncü bölgede pozitif çıkıyor. O yüzden iki tane bölgede aldık deyip direkt cevap iki deyip geçenler de olabilir. Bu da bir yöntemdir. Siz bilirsiniz. Ben uzun uzun altmış ve üç yüz olduğunu buldum. Evet. Bu soruda arkadaşlar size bir kısa yol anlatayım ben. Sarı renkli bölgenin alanının alfa türünden değeri. Şimdi öncelikle burası birim çember mi bu arkadaş? Bakın bakayım birim çember. Yani burası bir. Dikkat, burada ne kuralı var? Z kuralı var. O zaman burası da nokta. Yani alfa. Bakın şimdi o üçgeni bir kez daha çizeceğim. Daha rahat görün.
Çünkü böyle daha hızlı çıkacak. Şu an burası alfa, burası alfa ve burası bir mi? Bakın. Alfa, alfa ve tabanı bir. Siz de bunun alanı mı arıyorsunuz? Şöyle yapın. Hiç uğraşmayın. İkizkenar üçgen değil misin sen? İkizkenar üçgensin. Dikin abicim. İndim. Tabanı birdi. Ne oldu? bir bölü iki, bir bölü iki. Şöyle h diye vereyim. Bu üçgende, şu küçük üçgende tanjant alfa nedir? Tan alfa eşittir h bölü bir bölü iki. Yani tan alfa dediğim şey iki h. Gördünüz mü? Tamamdır. Ben neyi yalnız bırakmak istiyorum arkadaşlar? H'ı. H o zaman eşittir tan alfa bölü iki. Tamam mıyız? Şu an H'ı buldum. Alan nasıl bulunur? Taban çarpı yükseklik. H'ım neydi? Tan alfa bölü iki. Yükseklik. Yüksekliği yazdım. Tabanı zaten bir bölü iki. Yükseklik çarpı taban bölü iki yaptım. Bu da tan alfa bölü dört. Yani Bursa seçeneği çıktı. Yani siz burada alfa alfa bir tane üçgen yakaladınız. Tabanı da bir. Ben buradan dikini verdim. Şurası bir bölü iki oldu. Burası tan alfa bölü iki olmuş oldu. E o zaman alanda bir çarpı tan alfa bölü iki bölü ikiden tan alfa bölü dört çıktı. Tamam. Şu üçgeni buraya bir kez daha çizdim. Sarı üçgeni bakın. Buralar alfa alfa. Şurası bir bölü iki. E burası da tanjanttan h'ı buldum. Tamam. Güzel bir çözüm oldu ve otuzuncu sorudayız. Bakalım hemen. B C birmiş. O zaman E D'ye de bir yazdım. A B ikiymiş. A B iki ise F E'de iki yazdım. Bu buraya katlanmış mı? Dolap mı bu? Ha, tam olarak açılıyorsa yani F E iki ise E üstü F de iki. Çünkü açılıyor bu dolap. Öyle düşünün. Neyi soruyorsun sen? F C E üstü. Tamam, şunu soruyor. Anladım. Tamam, bakın şimdi. Şuna B diyeyim, şuna A diyeyim. Şimdi dikkatli bakarsanız arkadaşlar o şekli bir kez de buraya çizeyim. Şurası da on beşmiş bu arada. O şekli bir kez de şuraya çizeyim, daha rahat görün. Şöyle bir şekli var onların. Şurası on beş. Şuradan şöyle bir açı gidiyor. Tabi bu üçgen. Yani öyle yamuk falan gitmiyor. Şöyle şeklimi biraz daha düzeltelim. Dümdüz gidiyor. Sonrasında şurasını üç, şurasını iki vermişler. Sonrasında sordukları neresi? F C E üssü. Yani tam B bize göre şurası A, şurası B olsun. Bana tam B'yi soruyorlar değerli arkadaşlar. Ve ben şunu biliyorum. Tanjant alfa artı beta sizin de gördüğünüz gibi karşı beş, komşu on beş. O zaman beş bölü on beşten bir bölü üç. E toplam farktan bunu açmayı da biliyorum. Tan alfa artı tan beta bölü bir eksi tan alfa çarpı tan beta eşittir bir bölü üç. E tan alfayı biliyorum. üç bölü on beşten nedir arkadaşlar? bir bölü beş. Tan beta'yı bilmiyorum. Zaten onu arıyorum. X diye vereyim. Eksi bir eksi bir bölü beş çarpı x eşittir bir bölü üç. Sonrasında payda eşitlersem yukarıda ne olur? bir artı beş x bölü beş. Aşağısı ne olur? beş eksi x bölü beş eşittir bir bölü üç, beşler birbirini götürdü. İçler dışlar yaptım. üç artı on beş x eşittir beş eksi x. Sonrasında bunu bu tarafa attım. on altı x. üçü bu tarafa attım iki. Buradan da x eşittir iki bölü on altı yani bir bölü sekiz. X dediğim şey zaten benim tanjant beta, yani adamların sorduğu şeydi arkadaşlar. Aslında yaptığım şey, şekle bir kez daha bakın. Şekle baktığınız zaman aklınıza sizin de yatacak. Şurasını şöyle birleştirdim. Şurası iki, şurası iki, şurası on beş. Bakın şu açının tanjantını biliyorum. Şunu bilmiyorum. Tamamının tanjantını bildiğim için toplam farktan tanjant beta'yı da bulmuş oldum. Haydi bakalım geometri kısmına geçelim.